Testo 300 ileri seviye baca gazı analiz cihazı ile, daha büyük sistemlerde bile baca gazı ölçümlerini kolay ve verimli bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Yeni Testo Bluetooth konektörü, 4 adede kadar kablosuz akıllı probun, hızlı ve güvenilir paralel ölçümünü sağlar. Bu, size zaman kazandırır ve günlük rutinleriniz için rahatlık sağlar. Bluetooth konektörünü, Testo 300 baca gazı analiz cihazına takmanız ve istenen akıllı probları, Testo 300 ileri seviyeye bağlamanız yeterlidir. Örneğin, paralel olarak kolay gaz basıncı ölçümleri yapmak için, Testo 510 akıllı probu kullanabilirsiniz. Akıllı probları kurduktan sonra Smart App uygulamasını başlatabilir ve gerekli tüm paralel ölçümlerle birlikte, baca gazı ölçümünü görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda, cihaz durum fonksiyonunu kullanarak, Testo 300 ileri seviyenin mevcut durumunu sürekli olarak takip edebilirsiniz. Akıllı telefonunuzdaki Smart App uygulamasının kullanışlı ikinci ekran fonksiyonu, tüm ölçümlere her zaman göz kulak olmanızı sağlayan yeni bir ilave özelliktir. Baca gazı ölçümü ve brülör kontrolü arasındaki daha uzun mesafelerde bile, tüm ölçümleri kolayca ve doğrudan kontrol edebilirsiniz. Smart App uygulamasının başlat ve durdur fonksiyonunu kullanarak, baca gazı ölçümünüzü ve paralel ölçümlerinizi doğrudan başlatabilir ve tekrar durdurabilirsiniz. Ardından Smart App uygulamasındaki hızlı rapor fonksiyonunu kullanarak, yapılan ölçümler hakkında kolayca bir rapor oluşturabilir ve akıllı telefonunuz aracılığıyla doğrudan e-posta ile gönderebilirsiniz. Ayrıca Smart App uygulamasındaki kaydet tuşunu kullanarak, ölçüm verilerinizi Testo 300 ileri seviyeye hızlı ve güvenli bir şekilde kaydedebilirsiniz. Diğer bir seçenek olarak, Testo 300 ileri seviye cihazınızda kayıtlı olan ölçümü çağırabilir ve yeni QR kodunu kullanarak, önceden programlanmış arayüz üzerinden şirket içi yazılımınıza aktarabilirsiniz. Son olarak, Testo 300 ileri seviyenin yazdırma seçeneğini kullanarak, başarıyla gerçekleştirdiğiniz ve kaydettiğiniz ölçümlerin çıktısını da alabilirsiniz.